Emlak İş Gayrimenkul, yatırımın doğru adresi.
Değerli Emlak İş Gayrimenkul Gönen YouTube takipçileri, ben emlak danışmanı Şükrü Küçüksubaşı. En uygun arazileri aramak için sizlerle diğer diğer geziyorum. Bugünkü rotamız Balıkesir, BİGADİÇ, OKÇULARYERİ Mahallesi'nde bulunan 286 metrekare bahçe vasfındaki yerimiz. Şimdi içerisinde gezeceğim. Yerimiz iki yola resmi kadastro yoluna cephesi mevcut. Şu şekilde içerisinde çeşitli meyve ağaçları var. Şöyle içerisini gezelim. Gördüğünüz gibi bakımları yapılmış, aşıları yapılmış meyve ağaçları var. Köy merkezine 500 metre mesafede. Bu taraftan da resmi kadastro yolu var. Hemen şu an giriş yerimizin tam girişindeyiz. Drone görüntülerinde de yine net göreceksiniz. Burası da resmi kadastro yolu. Yerimizin arkası binlerce dönüm orman arazisine cephe. Şu şekilde yerimizin müthiş bir konumda. Doğanın tam merkezinde. Fiyat olarak bölge fiyatlarının altında. Videomuzun açıklamalar kısmında ada parsel ve fiyat bilgilerini göreceksiniz. Yerimiz gördüğünüz gibi fidanların aşılamaları yapılmış. Bakımları yapılmış. Baharla birlikte çiçekler açmış. Bu gördüğünüz ağaçlar parselimizin içinde kalıyor. Mil toprağa sahip yerimiz. Şu an parselimizin içindeyiz. Küçük fidanları görüyorsunuz, yetişkin fidanları görüyorsunuz. Bu şekilde muhteşem bir doğaya sahip. Aşağıda bir dere mevcut ama şu an akmıyor. Su sesleri geliyor. İleriki parsellerin orada yaklaşık bir 100-150 metre ileride deresi mevcut. Girişten eğimi var hafif ama parselimizin tam içi düz bir zemine sahip. Etrafında yine meyve bahçeleri var. Yerimiz bu şekilde değerli izleyenler.
Son derece havadar. Yatırım için alınabilir. Tiny house konteyner tarzı yapı konulabilir. Elektrik güneş paneli. Yani 500-600 metre mesafeden elektrik biraz maliyetli olabilir. Özellikle doğayı seven, yatırımı seven izleyicilerimiz için gerçekten son derece güzel yerimiz şu şekilde. Yerimiz şu şekilde değerli izleyenler. Sizler de bu ve bunun gibi güzel arazilere sahip olmak istiyorsanız bizleri takip etmeyi unutmayın.
Telefon numaralarımız 0551 130 20 94, 0542 534 06 20.
Kiraz, ceviz ağaçları. Ceviz var, kiraz var. Pek ağaçlarla ilgili bilgim yok, kusura bakmayın. Yanlış da bilgilendirmek istemiyorum. Anladıklarımı söyleyeyim. Yerimizin satışı ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Hisseli tapu değil. Aynı gün imza atılabilir. 81 ilden tapu yapılabilir. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.
Emlak İş Gayrimenkul. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.